Merhabalar sevgili Oğlak Burçları. Bu videomuzda 26 Eylül ile 2 Ekim arasındaki bu haftayı konuşacağız. Ekim ayına giriyoruz. Evet, biraz geç kaldım. Tutulmalardan bahsedeceğim. Hiç merak etmeyin. Ayarlamaya çalışıyorum. Finansal astrolojiye daha fazla ilgilenmeye başladım. Çünkü geleceğin durumu elektronik paralar ve benim de artık burada iyice bir yoğunlaşmam gerekiyor. Ondan sonra o yüzden arka plan çok çalışıyorum. Gerçekten bir de küçük kızım var biliyorsunuz. Her şeyi tek başıma, asistanım falan da yok. Ondan sonra o yüzden zorlanıyorum ama merak etmeyin. Sanki yakınmış gibi oldum değil mi? Yakınmış gibi değilim. Çok mutluyum. Çünkü ben de bir Oğlak Burcu olarak çalışmayı seviyorum. Neyse, konumuza gelelim. Şimdi 26 Eylül'de bir terazi yeni ayı var. Haftamıza terazi yeni ayıyla giriş yapıyoruz. Bu haftanın önemli gündemleri neler? Terazi yeni ayımız var, tamam mı? Bundan bahsettim. Genel anlamda izleyebilirsiniz. Arkasından önemli, çok önemli bir açımız var. Satürn ile Mars arasında bir trine açımız var. Terazi yeni ayının, terazinin yöneticisi Venüs Merkür'de, Venüs Başak Burcu'nda ve Merkür'le beraber, Retro Merkür'le beraber kavuşuyor. Neptün'le bir karşıtlık yapıyor fakat Plüton sizin burcunuzda, transitteki sizin burcunuzdaki Plüton'dan güzel bir açı alıyor. Çok güzel. Onun dışında yeni ay Jüpiter'le karşıt. Onun dışında bu hafta 29 Eylül'de hem Venüs Terazi burcuna geçiyor hem de Merkür o gün durağan oluyor. Çünkü 4 Ekim'de artık Merkür düze geçecek. Ama tabii ki Merkür'ün, yani bir gezegenin retro olmasındansa durağan olması biraz daha sıkıntılı olabilir. Neden? Çünkü retroyken en azından problem çıkıyor, aksaklık çıkıyor ama hani bizi yavaşlatıyor ama en azından çözüm bulabiliyoruz. Yani çözebiliyoruz işlerimizi ama durağan olduğu zaman adı üstünde, yani işlerimiz durdu, beynim durdu, çözüm bulamıyorum ya da çıkış yolum yok gibi bir etki getiriyor. O yüzden şimdiden tavsiye ediyorum, 29 Eylül ile 4 Ekim arasında önemli iş, önemli görüşme, önemli karar ve imzalarınızı bence o günlere bırakmayın. Biraz daha o günlerde bazı problemler, aksaklıklar çıkabilir. İletişimde problemler çıkabilir. Ha eğer zorundaysanız bu karar almak, işte yolculuğa çıkmak gibi konuda zorundaysanız lütfen daha dikkatli olun. Çok dikkatli şekilde olayları ele alın ve takıntı saplantıdan uzak durun. Çünkü o durağan enerji biraz bir takıntı da getiriyor insana. Yani dönüp dolaşıp aynı şeyi yapıyorum ama çözüm bulamıyorum. Hani böyle bir dönüp dolaşmak gibi bir etki getirebiliyor. Evet, önce terazi yeninden bahsedelim. Terazi yeni 10. evinizde olacak. Şimdi burada tabii Jüpiter'le karşıt olduğu için demek ki 4-10 aksı aktif. İlişkilere dair, evliliğe dair, ortaklıklara dair, kariyer konularına dair bazı kararlar alabilirsiniz. Ama tabii ki bunlar yepyeni kararlar değil. Retro bir Merkür olduğu için biraz daha geçmişle alakalı, geçmişten gelen, yarım bıraktığımız bir konuyu ele almak ya da geçmişle alakalı bir konuyu çözmek ve akabinde bir adım atmak, bir girişim yapmak söz konusu bu yeni ayda.
Bazılarınız burada işte belki evle ilgili miras gündemi var. İşte ev taşınma, tadilat, ev alma, satma, arazi, arsa, toprak alma, satma gibi gündemleri var. Dolayısıyla bunlarla ilgili kararlar da alabilirsiniz bu yeni ayla beraber. Bu Venüs ve Merkür'ün 9. evinizde olması, eğer varsa öyle bir gündeminiz, işte böyle yurt dışı, uzaklara gitmek, uluslararası ilişkiler, sosyal medya konuları, akademik kariyer, üniversite ya da işte mesela 9. ev konuları, mahkeme, dava, hukuki konularınız varsa gündeminizde, burada da bazı yüzleşmeler, bazı şeylerin açığa çıkması, bazı problemler de çıkabilir bakın. Hani böyle çünkü retro ya Merkür, bazı problemler çıkabilir. Bunlarla yüzleşebilirsiniz. Ama buradaki yüzleştiğiniz konulara karşın sizin attığınız adımlar, sizin verdiğiniz kararlar bakın çok köklü kararlar olacak. Uzun vadeli ve sizi çok dönüştüren ve uzun vadede sizi güçlendiren kararlar olacak diyebilirim. Çünkü Plüton güzel bir destek veriyor buraya. Yani bu yeni ay tabii bazı şeyleri açığa çıkartabilir. Bazı sorunları, yakın çevreyle ilgili aksaklıklar, işte yalanlar, yalanlarla yüzleşmek, işte problemlerin açığa çıkması. Ama dediğim gibi bu sizi asla hüsrana uğratmasın. Dediğim gibi bu açı çünkü sizi uzun vadede güçlendiriyor, dönüştürüyor diyebilirim. Onun dışında evet, Mars ve Satürn arasında güzel bir etkileşim var. Şimdi Mars sizi tabii 6. evinizde. Dolayısıyla bazılarınızı sağlık konusunda zorluyor olabilir. Bazılarınızı rutin hayat konusunda zorluyor olabilir. Hani iş kurmak, iş yönetmek, çok çalışmak. Hani böyle bir dönemden geçiyor olabilirsiniz ama bu Satürn arasındaki etkileşim sanki ne diyor? Somut bir başarı elde etmek. Yani burada somut bir başarı var. Bazılarınızın finansal anlamda somut bir başarısı olabilir. Bazılarınız işsizdir, işe girebilir. Uzun zamandır bunun için mücadele ediyor olabilir. Bazılarınız iş yerinde bir başarı elde edebilir hakikaten. Gerçek anlamda uzun vadeli, uzun soluklu bir başarı. Statü artması, mevkinizin artması ya da işte iş kurmak ya da işinizin ilerlemesi ve burada güzel bir adım atmak, bir başarı elde etmek söz konusu olabilir. Bu açıyı nasıl kullanacağız bu hafta? Bu açıyı çalışarak kullanacağız. Oğlak burçlarız. Ben de oğlağım çünkü biz zaten çalışmayı seven burçlarız. Haritanızda çok aksi başka şeyler yoksa, zorlu açılar yoksa çalışkan bir burçsunuz. Dolayısıyla yönetici gezegenimiz Satürn. Satürn arkadaşlar ne kadar ekmek o kadar köfte. Öyle bir gezegen. Torpil işlemiyor. Diyor ki sorumluluk alıyorsan, disiplinliysen, çalışkansan tamam diyor. O zaman diyor ödül senindir. Ama yok eğer değilsen diyor maalesef seni sınarım. Dolayısıyla arkadaşlar bu açıda özellikle hani böyle tembellik yaptığınız, angarya gördüğünüz, bir türlü ilerlemiyor dediğiniz ondan sonra şeyler varsa özellikle bunlarla ilgili bir irade, bir disiplinle ayağa kalkmak ve bunlarla ilgili harekete geçmek için çok muazzam bir açı. Maddi konularda fırsatlısınız, fırsatlarınız var, şanslı olduğunuz etkiler var. Kesinlikle bunu söyleyebilirim.
Ondan sonra belki burada bazılarınız bir eğitime başlamak, ya da iş yeriyle ilgili bir yolculuğa çıkmak ya da işte belki de iş kurmakla ilgili güzel böyle bir adım atmak isteyebilir. Tabii dediğim gibi geçmişe yönelik, geçmişten gelen konularda. Şimdi 29 Eylül'de, şimdi Merkür'ün durağan hareketinden bahsettim. 29 Eylül'de Venüs de 10. evinize geçiyor, Terazi burcuna. Şimdi bu güzel bir etki getiriyor size. Bir kere bu çok güzel bir şekilde göz önünde olmak. Yani yaptığınız iş neyse, hedefiniz neyse Venüs orada bu anlamda bazı size fırsatlar getirecek bakın. Venüs. Görünür olmak, para kazanmak, maddi fırsatlar yakalamak, güzellik, ondan sonra sosyal ilişkilerde bazı böyle güzel etkiler, fırsatlar yakalamak, işte çalışmayan bir oğlaksanız eğer ailevi konularda iyicil etkiler, işte eşinizin ailesiyle aranızın iyi olması da onlarla güzel böyle ortak paydada buluşmak gibi konularda Venüs çok güzel destekler getiriyor. Çok tatlı bir mücadele getiriyor size. Hani böyle keyifli bir şekilde çalışacaksınız aslında. Venüs öyle bir şey getirecek. Yani o hedefleriniz için çalışırken, çünkü Mars'ta 6. eviniz, yoruluyorsunuz biliyorum. Ama Venüs de böyle çalışmaktan keyif alır hale getirecek sizi. Çalıştıkça sanki böyle o etkileri, olumlu etkileri gördürtecek size Venüs. O yüzden bence güzel bir zamana giriyoruz. Tabii ki bana göre güzel ama <laughs> şöyle bir şey söyleyeyim. O Neptün karşıtlığı, Jüpiter karşıtlığı hani biraz böyle şey de getirebilir. Hani abartılı kavgalar mesela. Ondan sonra hayal kırıklığı enerjisi getirebilir. Ondan sonra ama tabii benim burada gördüğüm gibi sizin de görmenizi istiyorum. Hayal kırıklığı yaşasanız bile hemen lütfen çözüm odaklı olun. Tamam mı? Yani şükredin ya, önüme çıktı. İşte bu kişinin gerçek yüzünü gördüm ya da işte sorun çıktı ama belki de ilerleseydim bu sorunu göremememin şeyi, etkisi uzun vadede benim ayağıma dolanacaktı falan. Hani bu açıdan bakış açınız olsun. Bu size iyi hissettirecek ve daha da güçlü hissettirecek diyebilirim arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sevgiler.